Dostlar bugün neredeyiz? Bugün Kilis'e geldik. Bu güzel havada, bu sıcak havada. Türkiye'mizin 79. il sıralamasında olan Kilis'imiz, küçük kadim şehrimiz. Burada güzel tarihi yerler, güzel yemek kültürleri olan bir şehrimiz. Bir zamanlar 1995 yılında Gaziantep'in ilçesi olarak bilinen Kilis, 1995 yılından itibaren bir il haline gelmiştir. Kadim şehrimiz, küçük şehrimiz Kilis'teyiz. Kilis videomuz başlasın. Arabanın herhalde kaloriferi çalışmıyor. Çalışmadığı için arabanın içine soba yapmışlar. Soba borusunu da dışarıya bu şekilde vermişler. Ne oluyor abi bu?
Hoş geldin sen. Bu taş kadayıf canım abiciğim.
Taş kadayıf.
Evet, bunun içine ceviz, ağız, kaymak koyuyorsunuz. Böyle ağzını bantlayıp zeytinyağında kızartıp.
Evet abi. Bu normal buğday ekmeği mi?
Yok, bu sarı un gelebişlik ekmek bu. Gelebişlik un, evet.
Gerebişlik ekmek. Ha. Bu Ramazan'da mı satılıyor? Normal günlerde de satılıyor mu?
Normal günde de satıyoruz da Ramazan'da daha, evet, daha çok rağbet çok.
Daha çok gidiyor. Anladım. Teşekkür ederim abicim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Kilis'in aynı zamanda Antep'e özgü gibi aynı böyle sokak lezzetleri falan da meşhur. Denk gelirsek göreceğiz. Şu an Ramazan ayındayız. Üstelik bugün pazar günü olduğu için çoğu yerde kapalı. Celkanlı Abuşağı Çeşmesi 1336 yılında yapılmış. Bakalım daha neleri göreceğiz. Devam. İlk şehirler arası videomuz da geldi. Tarihi yerler olarak da Kilis'te Ulu Cami, Ravanda Kalesi, tarihi çarşılar falan var. Yerel lezzetler var Kilis'te. Kilis tavası meşhur buranın. Cennet çamuru tatlılardan meşhur. Belki duymuşsunuzdur. Suriye sınırına en yakın bölgedeyiz şu anda. Nüfusa eşit oranda yarı Türk yarı Suriyeli yaşamakta burada. Hatta bazı insanlar diyor ki duyumlarımıza göre Suriyeli nüfusu Türk nüfusunu geçmiş durumda. Kilis'in o meşhur caddesi burası. Tarihi bir cami, isminin ne olduğunu bilmiyorum. Selamünaleyküm. Türk müsün abi?
Yok Arap.
Bu caminin ismini biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Evet.
Kadı Camii.
Kadı Camisi.
Evet efendim.
Bu depremde mi oldu abi bu hasar?
Depremde hasar aldı.
Depremde hasar aldı. Evet, şu an abilere sorduk. Caminin ismi Kadı Camisi. Burası depremden dolayı hasar almış. Kilis'te de depremin acıları hala devam ediyor. Umarım bir daha böyle bir felaket yaşamayız.
Kilis bugün çok sakin olur demişlerdi. Pazar günü kapalı olur her yer diye. Geldim gördüm ancak tam tersine yoğun. Oturup dinlenebileceğiniz, çay içeceğiniz yerlerden bir tanesi. Burada Emirgan Çay Bahçesi var. Kunduracı'nın kahvesi diye geçiyor. Ayşecik Çay Bahçesi var. Burada bu cadde üstünde bayağı bir çay bahçesi var. Muzo restoran var. Hacı Bey Çay Bahçesi. Şöyle alayım şurayı da. Hacı Bey Çay Bahçesi diye geçiyor. Kilis halkı kameraya alışık olmadığı için bazı insanlar kamerayı gördüğünde çekiniyor. Bazıları da seviniyor. Doğal. Kilisli misin?
Yok.
Değil misin?
Değil.
Bu gel orumun anlamı nereden gelmiş? Gel orum, gidorum diyorlar.
Şimdi anladığım kadarıyla bu geliyorum gidiyorum Ermenilerden kalma bir deyim.
Ermenilerden.
Dikkat ederseniz Ermeniler konuşurken böyle ağızlarını şey yaparak geliyorum.
Evet.
Bir Kilis'te var, bir de Adıyaman'da var.
Bir Kilis'te bir Adıyaman'da. Doğru mu? Geliyorum derler, gidiyorum derler. Ama Kilisler hep mesela ben hep gel orum, gidiyorum derler.
Kilis geliyorum
Biz Antepler de gelim deriz.
gelim diyor.
Gidik deriz. Bu şey bizim şivemiz de bu şekilde.
Malatya'nın da merkezi geli misin?
Evet.
Geli misin? Kardeş, kardeş gel, geliyem, gidiyem.
Geli misin? Urfa'da he. Geliyem, geliyem işte Diyarbakır'da geliysen.
İşte bu şivelerin yani yerleşmiş olduğu bir şey.
Evet.
Ama bu gelorum böyle ağzını doldurarak söyleme şeyi Ermenilerden kalma.
Ermenilerden. Bir de sana şunu soracağım. Bak Antepli değilsin sen.
Değil.
Antepli misin?
Yok, Malatya.
Malatyalısın. Bir de bak şu şeyi duymuşsundur sen. Hani derler Kilis'ten yılanı aynı kefeye koysalar Kilis'te önceden. O nereden geliyor ama?
O Kilis'in kurnazlığından ilerliyor.
Kurnazlığından.
Yoksa yılan tabiriyle adamı sokacak hali yok ama o kurnazlığından ve şeyinden geliyor.
Değil mi? Evet.
Yani uyanık bir nesil kişiliği var.
Uyanık bir kişilikten.
Ondan kaynaklanıyor.
Ha, oradan geliyor. Ama çok teşekkür ederim.
Evet.
Şu anda Kilis'te Paşa Hamamı Çarşısı'na doğru geldim. Buraları gezeceğiz. Bakalım neler varmış. Tarihi bir evdeyiz şu anda. Tarihini bilmiyorum. Sonradan herhalde değiştirilmiş Can Polat Paşa Gençlik Merkezi diye. Bayağı bir eski. Şöyle sona doğru gideyim.
Teyze bana hayat hikayesini anlat. Kilisli teyzem. Teyze, bu Kilisli'den yılanı aynı çuvala koymuşlar.
Ha ha ha.
Kilisli ondan önce çıkmış. Niye?
Oğlum bak hele şeyde yılanı bir çuvala koymuşlar kilislerle yılan dedi. Vurdu dehna yere verdirmem dedi. Anladın mı?
Ya niye öyle değiller? Yani Kilisli'den yılanı aynı çuvala koy.
Kilisler sokar. Kilisler hiç yaklaşma.
He, uyanıklar.
Yok.
Tarihi eskilerden alacağınız.
Tarih.
Dostlarım burası da Kilis'te bulunan kuyumcuların pazar olduğu için kapalı burası. Burası da Kilis'in çarşısı. Trafik kilitlenmiş şekilde. Türkiye'nin şartlarında olaylar bitmiyor. Yine geldik. Kilis'te olaylar olaylar. Bir tanesi kavga ediyor. Kilis'te gezdiğimiz çoğu camiler depremden hasar almış. Şu an tadilatta. Tabak Camisi nerede? Tabakhane?
Bu Tabakhane Camisi.
Burası tabakhane mi? Restore mi ediliyor şu anda?
Tamirat var, tamirat var.
Tamirat var. Bir tane kastel gördük. Salih Ağa Kasteli diye. Burası depremden dolayı hasar almış. Burayı da gösterelim. Şöyle girelim. Burası depremden dolayı hasar almış arkadaşlar. Kastel burası. 1855 yılında Salih Ağa'nın adına hayırsever tarafından yaptırılmış. Burada Türkçe, Arapça, İngilizce açıklamalar var. Geldiğinizde burayı da görebilirsiniz. Burası depremde de hasar aldı. Çoğu kişi buraları göstermedi ama biz yine görelim dedik. Çoğu insanlar dedi aynı zamanda Kilis'te gezilecek pek fazla yer yok. Ama arka sokaklarına girip böyle bizim gibi çekim yapanlar olmadı. Gaziantep başta olmak üzere ikinci, üçüncü şehirlerin arasında da en çok Suriyelilerin yaşadığı bir ilimiz de Kilis şehri. Burada nüfus oranı yarı yarıya dengelenmiş. Hatta bazı esnafların söylediklerine göre Suriyeli nüfusu burada daha fazlaymış. Birçok gördüğümüz esnafların, dükkanların, evlerin görselleri Gaziantep şehrinden aynı, değişen bir şey yok.
Kilis'te böyle bazı mezarlar yol ortasında da olabiliyor. Kilis'in fethi sırasında şehit düşen sahabelerdenmiş.
Şu an pişmiş aşaması hazır şu an. Bu sade yağdan kadayıf kızardı 3-4 defa.
Sade yağdan.
Evet, sade yağdan kızardı.
Tamam.
İçerisine fıstığı katıldı. Şeker katıldı. Şu an hazır vaziyette. Sadece üzerine şimdi kaymak bırakacağız.
Evet.
Servise hazır.
Cennet çamurunun ismi nereden geliyor abi?
Daha önce bunun ismi kırma kadayıftı. Kırma, sade.
Kırma kadayıf.
Fıstık katılmamıştı. Daha sonra ustalarımız içine fıstık kattılar. İsmini cennet çamuru koyduk.
Cennet çamuru. Bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz.
Evet, çamuru anımsattığı için.
Çamuru anımsattığı için ismi oradan geliyor.
Aynen. Bir güzel de güzel bir tadı var. Damak tadı.
Ha, Kilis'in harici bunu bilen pek yok herhalde, değil mi?
Yok, yok. Bu Kilis'e ait. Kilis özgü.
Kilis'e ait.
Kilis'te bütün tatlıcılarımız mevcuttur.
Bizim Antep'te baklava, burada da cennet çamuru. Bu da kaymak konulmuş hali. Abimiz şimdi bize ikramlarında bulundu. Cennet çamuru yiyeceğiz. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım nasılmış göreceğiz. Name cennet çamuru.
Cennet çamuru.
Cennet çamuru, yes. Arkadaşımız da İran'dan geldi. Şu an Kilis'i ziyaret ediyor.
Merhaba.
Merhaba. Nasıl buldun Kilis'i? Güzel mi?
Güzel yemekler güzel. Bu benim ilk tecrübe.
Yemekler güzel. Neleri denedin? İlk bunu mu deniyorsun şu anda?
Evet.
Güzel.
Sonra Kilis tavası.
Kilis tava. Emin abicim eline koluna sağlık abicim. Emin abimiz bize ikramlarında bulundu.
Başka afiyetler olsun.
Cennet çamurunu denedik. Çok lezzetli. Arkadaşlar buraya çıkıp gelebilirsiniz. Emin abi senden ricam adresi bize söyler misin abi?
Cumhuriyet Caddesi, Garanti Bankası karşısı.
Takipçilerimiz Cumhuriyet Caddesi Garanti Bankası'nın karşısında geldiğinizde Emin abinin yanında lezzetli bir şekilde tatlılarınızı yiyebilirsiniz.
Bekleriz.
Ali Rıza ile şimdi tatlılarımızı yedik. Cennet çamurunu denedik. Güzeldi, lezzetliydi. Ben neye benzettim? Bizim Antep'te bizim kültürümüze özel kadayıfımız var. Bizim bildiğimiz kadayıf üstüne sadece kaymak eklenmiş ama lezzetliydi. Türkçen de iyi bu arada ha. Türkçeyi nereden öğrendin?
Ben kitap ile.
Kitap ile.
Evet.
Güzel. Sen benim yanımda takıl, bir ayda çözersin Türkçeyi. Bir ayda şakır şakır Türkçe konuşursun. Özbekistan hoşuna gitti mi? Özbekistan'a gittin.
Evet, Özbekistan çok güzel. Buhara, Samarkand, Taşkent.
Tacikistan.
Tacikistan tabiat güzel. Mesela Özbekistan ama Tacikistan nature, mountain.
Güzel yerler var mı? Gördüğümüz camileri gezmeye devam ediyoruz. Burası da yine depremde hasar almış. Eski tarihi hamam burası. 1562 yılında kurulmuş. Bayağı bir eski tarihli hamamlardan bir tanesi.
Şimdi de bir yer gördüm. Paşahanı diye. Burası kapalı. Şöyle dıştan göstereyim sizlere. İçerisini çekmek isterdim ama bugün kapalı. Herhalde restore ediliyor. Tam bilmiyorum ama. Burada hem Türkçe, Arapça ve İngilizce açıklamaları mevcut. Buraya geldiğinizde dediğim gibi tarihi yerleri falan gelip görebilirsiniz dostlarım. Arkamda da gördüğünüz yer Kilis Valiliğin olduğu yer. Kilis Valiliği tam heykelin olduğu yerde. Parkta bu şekilde. Hacı Mustafa Cümbüş ve oğulları tarafından yapılan camiyi ziyarete geldik şu anda. Hacı Mustafa Cümbüş Kilis'in eski hayırseverlerinden, bu camiyi hayrına inşa ettirmiş. 1978 yılında yapılmış burası. Tarihi bir cami. Kilis merkezde bulunuyor. Şu anda kilis tavasının yapım aşamasını seyredeceğiz. Bakalım nasıl oluyor, görelim. Ustamız baştan aşağı bize komple kilis tavasının yapımını gösterecek. Ustam öncelikle kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Öncelikle kilis tavamızı kuzu etinden orta yağlı olacak bir şekilde bir kıyma ayarlıyoruz. İçine kapya biberini, yeşil biberini, soğanını ve sarımsağını ilave ediyoruz.
İçine koyuyorsun değil mi bunu piyaz şeklinde?
Evet, içine. Bunları zırhta iyice geçiriyoruz hocam.
Zırhta eziyorsun.
Evet. İyice öğütülecek bir şekilde.
Evet. Zırhın lezzeti mi bu?
Zırhın lezzeti.
Makinede olsa olmuyor.
Zırhın verdiği lezzeti aslında hiçbir şey vermiyor. Hani bu lahmacun olsun, tavası olsun.
Evet.
Hiçbir şey vermiyor.
Kaç yıldan beridir yapıyorsunuz bu işi?
Ben 15 yaşından beri başladım ya.
15 yaşından beri.
15 yaşımda başladım. Daha önce başka bir mekanda başladım aslında.
Evet.
Ben buraya geldiğimde daha soğan doğramasını bilmiyordum. Ustam sağ olsun Uğur Paltan.
Her şey emeğiyle üretti.
Elin yatkın. Bayağı bu işe.
Elimizden geldiği kadar.
Evet. Kilislisin.
Kilisliyim.
Güzel.
Aslen Antep.
Koyduğunuz et ne eti?
Kuzu eti hocam.
Kuzu eti.
Orta yağlı bir kuzu eti.
Etin içerisinde baharat var mı?
Etin içerisinde tuz, karabiber ve pul biber. Hani müşteriye, aynen.
Tuz, karabiber ve pul biber.
Müşteriye göre ayarlıyoruz onu. Acı yiyen varsa acı atıyoruz.
Acısının durumuna göre.
Aynen. Biberlerimiz biliyorsunuz Kilis Antep zaten biraz acı oluyor.
Evet, evet. Ya acı dediğimiz çok da acı değil.
Yok.
Standart acı da.
Aynen.
Doğru mu?
Evet öyle hocam. Bunun tavaya bastığımız zaman zırhtan iyi geçmezse zaten tavada dağılma durumu oluyor.
Evet.
Zırhta iyice çekiyoruz ki tavada yayılmasın diye.
Ayşenur Hanım çoğu ustalarımıza taş çıkarır. Maşallah var.
Estağfurullah.
İşi pirinden öğrenmiş.
Çok iyi bir ustadan öğrendim. Allah razı olsun gerçekten.
Hayatında başarılar diliyoruz kendisine.
Sağ olun.
Baharatlarımız da burada. Şimdi bizi Türkiye'nin her bölgesinden izleyen takipçilerimiz var. Bu acılar bizim yörenin acıları, doğru mu? Kilis, Antep'e.
Kilis Antep yöresine acı.
Evet. Ha, isteğe göre burada acı atabiliriz.
Evet öyle. Çok acı isteyen olur. Çok acı isteyen olursa zaten atom biberimiz var. Onu da koyabiliriz içine.
Atom biberi.
Evet.
Var mı şu an burada?
Yani şu an elimin altında yok. Yani çok yiyen yok zaten. Genellikle müşterilerim şehir dışından geliyor hocam.
Normal bildiğimiz bu Adana şiş kıyma. Ondan farkı ne bunun?
Ondan farkı şimdi efendime söyleyeyim. Kıymanın içine sadece kapya biber giriyor. Hani sadece baharatıyla birlikte. Normalde kilis tavanın altına patlıcan ve patates konur.
Evet.
Bu bazı müşterimize göre değişir. Çoğunluk müşterilerimiz sade yemeği tercih ediyor. Adana'nın içinde sadece kapya biberimiz mevcut. Bunun içine giren malzememiz kapyası, soğanı, yeşil biberi, sarımsağı, baharatıyla birlikte. Altına isteğe göre patlıcan veya patates konur. Kilis halkına göre
Ama öz herhalde kilis tavası bu yani.
yani.
Ekstradan sonradan hani isteğe göre giriyor değil mi? O patates, domates olayı falan.
Evet. Evet. Altına patates, patlıcan sonradan giren bir şey. O da isteğe göre değişiyor. Müşterinin ağız lezzetine bağlı bir şey.
Bundan sonraki aşama ne oluyor?
Yiyenlere afiyet olsun. Bunu fırınımıza gönderiyoruz. Evet, fırında pişiyor.
Fırında pişiyor değil mi?
Yani mangalda pişme olayımız yok maalesef.
Mangalda pişme yok. Evet.
Fırında odun ateşinde pişiyor. Odun ateşinde bu kendi yağını bırakır.
Evet.
Yani şu domatesler mesela şu şekilde konmaz. Şu şekilde yok, hayır.
Ekstra bir yağ falan eklemiyoruz.
Domatesi zaten şu şekilde koyduğumuz zaman domates kendi suyunu bırakır efendim. Daha güzel, daha lezzetli pişer. Kendi yanında da bırakınca böyle sıcak bir şekilde zaten servise hazır ederiz. Üstüne ekmeğiyle birlikte.
Kaç dakika pişiyor ortalama?
Ortalama bir 15-20 dakika. Aynen.
15-20 dakikada hazır hale geliyor.
Eğer altına, evet, eğer altına patlıcan veya patates girerse yarım saatten aşağı ve bir saatten aşağı pişmiyor.
Anladım.
Evet.
Teşekkür ederim sunumun için.
Rica ederim, yiyenlere afiyet olsun.
Eline sağlık. Lezzetlerini tatsınlar.
Gelenleri her zaman memnun etmekten gurur duyarız. Gelenlere her zaman kapımız açıktır. Tatil günlerimiz yok. 7/24 açığız.
Evet.
Yemek olsun, Eğlence olsun, kafe olsun, her türlü hizmette sınırımız yok.
Sadece restoran değil, aynı zamanda eğlence mekanı gibi kafe tarzı.
Evet, evet. Sıra gecemiz filan, evet.
Doğru mu? Bu şekilde evet, sıra geceleri falan hepsi mevcut.
Instagram adresimizde zaten her şeyimiz mevcut. Oradan takip edip Tarihi Kabaltı Kafe yazarsanız zaten direkt en üstte biz çıkıyoruz.
Instagram adresini de söyler misin? Çıkıyor. Evet.
Takip edenler oradan eğlencelerimizi, yemeklerimizi, hani içeceklerimiz olsun her şeyimizi görebilirler efendim.
Peki takipçilerimiz bazı şeyleri de merak ediyor. Bu bone takma olayı, eldiven takma olayı sadece kamera karşısında mı özel yoksa sürekli yapıyor mu?
Eldiveni zaten sürekli kullanıyoruz.
Evet.
Hani ellerimizi yıkama amacı bazı takipçilerimiz sıkıntı yaratıyor. Bunu zaten böyle aşırı bir kalabalık şeylerde kullanıyoruz mecburiyeten. Normal iş yoğunluklarımız bir 15-20 kişi gün içerisinde. Onları da kullanamıyoruz efendim. Onun için kusura bakmayın. Kamera özgü bir şey değil yani.
Estağfurullah. Kamera özgü, tamamen doğal.
Hayır, kesinlikle değil.
Peki. Ayşegül Hanım çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar buraya çıkıp gelebilirsiniz.
Merhabalar. Burası tarihi Kabaltı Kafe olarak geçiyor. Daha öncesi Osmanlı zamanından kalma. Yaklaşık olarak 35 tane odadan oluşuyor. Yüzme havuzu olan ve altında tüneller olan bir yer. Kilise böyle bir otantik bir şey kazandırdık. Mekan kazandırdık.
Restoran yapıldı.
Restoran yapıldı.
Evet.
80 yıl öncesinde burası Sıçan Okulu olarak geçiyor. Ve daha öncesinde de burada yaklaşık olarak 1326-1327 yılları arasında milattan önce yapıldığı söyleniyor.
Ya eskiden burası sizin faaliyetten önce de mesela normal bir şekilde oturuluyordu konakta.
Aynen. Oturuluyordu, aileler oturuyorlardı.
Doğru mu abi? Evet.
Aynen. Daha sonrasında okul oluyor.
Okul oluyor, mektep oluyor.
Aynen. Aynen Ezogelin filmi burada çevrilmişti. Aynen Ezogelin filmi burada çevrilmişti.
Ezogelin filmi burada çevrilmiş.
Ve burası hükümet konağı olarak da geçiyordu.
Hükümet konağı olarak da.
Aynen.
Bayağı bir tarihi var burada.
Aynen bayağı bir eski tarihi var.
Sürekli restore edile edile en son faaliyetinde restoran oluyor burası.
Sürekli aynen. En son aile oturuyordu.
Evet.
Aileler gittikten sonra buralar harabe bir durumdaydı. Aldık, restorasyonunu yaptık. Böyle bir görkemli yer kazandırdık.
Çok şahane olmuş abi.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim kardeşim.
Muazzam bir ortam olmuş.
Sağ olasın.
Yani Kilis'in tarihini, kültürünü falan burada açıkçası görüyoruz şu anda. Abicim bilgilerin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Elinize kolunuza sağlık.
Ayağına sağlık. Sağ olasın.
Gelen takipçilerimizi buraya bekleriz. Şimdi Kilis'te akşam festival şenliği var. Bir de orayı göstereyim size bak. Kenan Yıldız'a benziyor bu arkadaş. Nasıl, hoşuna gitti mi yemek? Daha doğrusu Kilis. Bayağı güzel. Sen daha önce gelmedin değil mi Kilis'e? İlk gelişin. Ben daha önce gelmiştim 3-5 sefer. Pek değişen bir şey yok açıkçası. Tek değişen şeyler depremden dolayı tarihi yerler, camiler, bazı konaklar, türbeler falan. Buralar depremden dolayı hasar almış. Şu anda restore ediliyor. Edilecek olan yerler var.
Sen Antep'te mi geldin buraya?
He abi.
Vallahi gezmeye mi geldin?
Güle güle.
SokakLezzetleri yine başlıyor. Selamünaleyküm.
Selam abi.
Ne abi bunlar? Ne yapıyorsun sen burada?
Gözleme baba.
Gözleme.
Ha, bu.
Meyve tarzı mı bu ne?
Lavaş ekmek böyle.
Bu lavaş ekmek.
Ben yaptım burada.
Ha.
Ekmek. Hamur.
Bu ne bu peynir? Hamur mu?
Yani kaşar.
Ha, bu hamur şeklinde orada gözleme oluyor, doğru mu?
Ha, ben yaptım burada.
Ha, sen burada pişiriyorsun bunu tandır gibi.
Ha tabii.
Güzel.
Ben yaptım yani.
Sen yapıyorsun.
Za'tar, muhammara, kaşar sucuk, peynir, çikolata meyveli. Yani ne istiyorsun?
Baya lezzetli. Suriye özel bu o zaman değil mi?
Tabii.
Eline sağlık. Süt mısır.
Evet.
Taze taze.
Tereyağlı.
Tereyağlı.
Evet abi.
Yap bize güzel tanıtımını baba.
Abi.
Nasıl yapıyorsun, bir bardak yap bakalım görelim.
Karıştırıyoruz abi. Ağzı yanmazsa ücret almıyoruz abi müşterilerimizden.
Taze taze. Ağzı yanmazsa ücret almıyorsun.
Evet abi.
Vay.
En şişman yemeyen bin pişman diyoruz efendim.
Yiyen şişman yemeyen bin pişman.
Yemeyen bin pişman.
Vay, sloganı duydunuz.
Tabii biz sokak lezzetlerindeyiz. Bugün için değil. Yıl 12 ay, yılın her günü sokaklardayız. Sokak lezzetlerindeyiz.
SokakLezzetleri.
Evet, Ufuk Düğün Salonu'nun yanında.
Vay. Ufuk Düğün Salonu'nun yanında.
Evet, köfte Ökkeş ağam köfte ocağındayız.
Kilis'te. Bir de
Cızbız köfte, kokoreç, şırdan bunları yapmaktayız. Biz bu işin ustasıyız. Bu işe dün başlamadık.
Kilis'te bekleriz de.
Yıllarımızdan beri bu işi yapmaktayız. Tüm gönül dostlarımızı bir çay kahve içmeye bekliyoruz efendim.
Dizibin akşam şenliği devam ediyor. Ne ya bu, limonata mı?
Bu numara.
Dayı bu nerede paylaşacak?
YouTube.
A Haber'de mi? Hadi ben de çeksin dayı.
A Haber'de paylaşacağım dayı.
Evet, burası Kilis merkez.
Aynen.
Gel oğlum dayı, gidiyoruz ha şimdi Antep'e gidiyoruz.
Sen Kilis'in Geliyor gidiyor falan değiller mesela. Bu ne dayıcım, midye mi?
Midye abicim.
Güzel. Evet, taze midye.
Abi yerim Cumhuriyet Meydanı'nda buradayım bay Ramazan dolayısıyla.
Tamam.
Kokoreççi Yusuf Usta. Yerim üniversitenin yanında. Kokoreç, köfte, şırdan, midye hepsi mevcuttur yani.
Sadece seyyar olarak burada açıyorsun.
Evet, seyyar olarak burada üniversite yolundayız.
Normal yerin de Cumhuriyet Meydanı'nın orada. Doğru mu? Üniversite yolunda.
Evet, kokoreç, köfte, midye, şırdan.
Evet. Şimdi bir tane midyeyi denedim ben abimin. Çok güzel midyeleri.
Köpüklü köpüklü meyanlarımız. Evet. Meyanımızı yaptı abimiz. Vazgeçilmez Antep'e Kilis'e özel meyanlarımız. Ercan Er, Gaziantep.
Evet.
Aynen. Gaziantep yaz, aynen çıkar direkt. Direkt üstte ben varım.
Bu
Takip et abi.
Aynen öyle. Abone ol baba.
Abone olun hala. Abi ne vereceğim bize abone olduk?
Tamam kardeşim. <laughs>
Sen kiliseye koyunca be, sen kiliseye kondun zaten lan.
Oyna oyna. Güzel. Peki.
Aman toplanım Allah'a kurban olsun. Gel oraya gidiyoruz, sen evde bulamıyoruz.
Geliyoruz gidiyoruz.
Sen evde bulamıyoruz.
Ha güzel, o da güzel.
<laughs> Dayı bizim Antep'te öyle şey.
O da güzel.
Gelip gidik.
Gelik gidik.
Gel oğlum da ya.
Aynen.
Üstümüze doğru attılar topu. Dayı biz gidiyoruz.
Ne zaman oluyor bu?
Bir şey diyorum bu. İftar açılım saati 5 dakika arası.
He burada.
Aynen.
He top atılıyor.
Aynen üstümüze, aynen üstümüze geldi.
Değil mi? Top. Direkt barutlar mı?
Herhalde barut muydu neydi bilmiyorum. Bir baktım adamın kafasına duman çıkıyor. <laughs> Dayı biz gidiyoruz, bir şey diyorum mu?
O da güzel. O da güzel. Tamam kardeş, görüşüyoruz. Kendinize iyi bakıyoruz. Ercan Er Gaziantep yaz çıkar.
Ercan Ergazı.
Ne bu? Şerbet mi bu?
Şerbet.
E ben siyahı var. Bu sarıyı ben ilk defa görüyorum. Bu da mı şerbet?
Evet. Evet. Bu limonata, bu meyve suyu.
Limona.
Mia abi göster.
Güzel. Aa seni çekiyor şimdi.
Hello.
<laughs> Güzel.
Adı ne abi? Nasılsın?
Ercan. Kilis'e geldiğinizde aç kalmazsınız. Aynı zamanda ikramlardan falan vazgeçmiyorlar. Kilis deyip geçmeyin. Bu şekilde akşam eğlenceleri oluyor. Sadece Ramazan özel değil. Bilginiz olsun. Dostlarım, bugünkü videonun sonuna doğru geliyoruz. Bugünlük Kilis videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olun. Beni desteklemeyi unutmayın. Güzel, değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum dostlarım. Görüşmek üzere.